Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Mehmet Usta'nın kanalına hoş geldiniz. Mehmet Usta bugün ne yapacak? Bugün Mehmet Usta üzüm topladı bağdan. Siyah üzüm ve beyaz üzüm. Bir kısmını yemek için ayırdık. Bir kısmını da üzüm turşusu yapıp üzüm turşusunu bir yıl boyunca dilediğimiz anda yiyelim diye. Ben çok seviyorum. Biz çok seviyoruz yani üzüm turşusunu. Siz değerli dostlara da bu üzüm turşusu bu mevsimde yapılır. Nasıl yapılıyor? Size kısa bir tarifini vereyim. Aslında çok basit ama gene de insanlar nasıl olduğunu bilmiyordur. Arkadaşlar, değerli dostlar, üzüm turşusunun tarifine geçelim. Hep beraber. Buyurun. Değerli dostlar, şimdi üzümleri bir tanıtalım. Bu siyah üzüm. Arkadaşlar bu normalde daha iyi güzellerini, daha iyilerini şeye ayırdık. Yemek için ayırdım. Bu da normalde salkımlarından ayıracağım. Böyle böyle koparacağım. Böyle böyle koparacağım. Onun için de bu salkımı iyi olmayanlar, yani biraz daha şey olanlar. Öteki daha daha güzelleri vardı. Daha da olmazsa onu da göstereyim. Dur. Bir saniye. Onu da göstereyim size. İyi salkım olanı da göstereyim. Onları yemek için ayırdım. Onu göstereyim şimdi. Şu beyaz üzüm arkadaşlar. Bu keten göynek beyaz üzüm. Bunu bir ayrı kuracağım. Bu farklı bir çubuğun üzümü. Bunu da bir ayrı kuracağım. Bu da siyah üzüm. Yaklaşık ben bunları güzel bir yıkayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu ne arkadaşlar? Bu geçen yılın, yani size bilhassa çıkarttım bunu, gösterdim. Bu geçen yılki kurduğumuz üzümün turşusu bak. Bir tane kalmış. 5-6 tane kurmuştuk. Bir tane kalmış ve bu böylece duruyor arkadaşlar. Çok da güzel bir tadı olur. Buradan tadını alamazsınız ama nasıl bir kola içiyorsunuz, böyle boğazınızı yakıyor. Yani çok, yani bu doğal bir içecek yani. Kola gibi değil. Ama böyle bir his veriyor. Yani koladaki gibi böyle bir içince insan buz gibi bir rahatlıyor. Aynı öyle tat veriyor. Bunlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bunlar da üzüm suyu yaptım arkadaşlar. Üzümü blenderda çektim. Önce benim bir özel bir matkap gibi bir şeyim var. Onu da çektim. Blender şey yaptım bozulmasın diye. Sonra da ince kabuklarını blenderda çektim. Arkadaşlar kaynattım. Bunu üzüm suyu yaptım. Bunu da nasip olursa üzüm suyu olarak tüketiriz. Burada bak bir tane daha bu üzüm turşusunun dibi kalmış.
Evet, kavanozda az bir şey, onu da yeriz. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi bunu güzel bir ayıtlamaya, yıkamaya geliyor sıra. Ben bunu güzelce bir ayıtlayayım, yıkayayım. Siz de fazla zamanınızı almayayım. Ama iyi üzümü de size göstereyim. İyi üzümde birkaç salkım çıkarayım, göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle üzümleri de biraz ayırdık. Ayırdım yani. Bunlar da yemek için buzdolabında uzun müddet durur. İşte arasındaki bakar mısınız yani bunlar haliyle salkımları biraz daha şey olanlar, bunlar daha diri olanlar arkadaşlar. Bu mor bulut diye bir üzüm çeşidi. Böyle biraz ayırdık. Biraz işte böyle turşusunu kuracağım. Turşu tarifine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salkımından böyle böyle ayırıyoruz. Bakın. Biliyorsunuz ezmeden böyle alttan tutup tabanından tutup böyle böyle yaptığınız zaman herhalde sanırım kamerada gösteriyor arkadaşlar. Böyle böyle ezilmeden, yani parçalamadan alttan salkımından tutup tutup böyle böyle ayırıyoruz. Böyle. Tabi bazıları kurumuş ama olsun, onlar da su yiyince açılırlar. Üzümün hiçbir şeysi olmaz arkadaşlar. İçinde kalır. Bozulmaz yani. Öyle şey olmaz. O ilaç vasıtasıyla sert kalıyor. Nasılsa, nasıl bir ilaçsa. Evet. Böyle böyle salkımlarını tane tane ayırıyoruz arkadaşlar. Çıkan salkımımızı da buraya atıyoruz. Evet. Gelelim şu üzümümüze. Evet arkadaşlar. Böyle böyle ayırıyoruz. Evet. Bazıları çok olmuş, bazıları olmamış. Mevsim bu sene acayip bir mevsim oldu. Bakıyorsun bazı üzüm hiç olmamış gibi, koruk gibi. Bazısı da çok olmuş. Arılar bile yiyor mesela. Fazla aşırı olmuş. Böyle değişik bir mevsim oldu arkadaşlar. Bazısının bakın bu taraf şey olmuş, tamamen yok gibi. Yani ama öbür tarafı olmuş diyeken da ben buna hani bir güllece bulamacı yapmıştım hatırlıyorsanız. Onun kaynamasını da yaptım. Onu da paylaşacağım.
Ondan verdim arkadaşlar buna. O güllece bulamacı bundaki küfü kükürtle kirecin karışımı kaynaması bundaki küfü önledi yani. Yoksa bizim bağ da böyle komple küf olacaktı. Bu küfü kesinlikle o kükürt kesinlikle yaklaştırmaz. Barınamaz yani. Hiçbir böcük, küf yapan böcükler gelemez arkadaşlar. Gelmiyor da. Bu onun için ayakta kaldı. Aslında bu bağ da şey yapardı yani. Ben ondan verdim bir iki sefer. Böyle böyle temizliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Üzümlerimizi böyle böyle, sanırım kamera iyi gösteriyor. Böyle böyle temizliyoruz arkadaşlar. Yani sapından ayırıyor. Sapı aslında sapıyla da olur da sapıyla yenmez yani, acı olur diye. Sapı acıdır diye. Evet arkadaşlar. Üzümleri sapından ayırdım. Tane tane. Böyle bunun gibi 4-5 tabak salkımı çıktı. O salkımları attım. Bu ikinci tepsi siyah üzüm. Şu da beyaz üzüm. Evet. Şimdi bunları tertemiz güzelce bir yıkamaya. Evet, şimdi yıkama zamanı arkadaşlar. Ama ayıklaması da bayağı bir zor oluyor. Yani. Evet arkadaşlar. Şimdi tek elimle çekim yapayım. Tek elimle bidonun kovanın içine atayım arkadaşlar. Güzelce burada bir yıkayalım. Bakın. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Sıcak. Buna da bir su alayım.
Evet değerli dostlar. 5 kez suyunu değiştirdim bunların. Tertemiz yıkadım. Hepsi tertemiz oldu. 1 saatte suda bekledi. Tamam mı? Şimdi süzüp turşu kurmanın zamanı geldi arkadaşlar. Evet. Turşumuzu kuralım. Bakalım turşuyu nasıl kuruyorum. Üzüm turşusunu. Yıkama faslı, ayıtlama faslı geçti. Yıkama faslında 5 kez, 5-6 kez yıkadım. 1 saatte suda bekledi. Süzdüm. Tekrar suda bekledi. Yine süzeceğim. En son arıtma suyundan su alacağım ve bu bidonlarımıza arkadaşlar, burada gördüğümüz bidonlara turşumuzu kuracağız. Haydi turşu kurmaya. Evet dostlar, turşunun son haline gelelim. En kolayı bu aslında. Çünkü ayıklaması, yıkaması o çok zordu. Yani çünkü üzümlerin üstündeki toz, küfümsü şeyler bir yıl boyunca o üzüm duruyor. Toz, toprak geliyor. Mesela hastalıklar da olabiliyor tabii. Mantari hastalıklar, midilli falan. Bunların gerçi gülle hoca verdik ama onun da haliyle onun iyice güzelce yıkanması lazım. Tertemiz yıkadım. 5 sefer, 6 sefer sirkeli suda beklettik diyeken en son 1 saatte bekledi suda. Ondan sonra aslında turşunun yarıma kadar olması normal ama ben suyunu çok seviyorum. Onun için yara kadar, yarıdan biraz daha az koydum. Beyazdan başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 2,5 bardak toz şeker. Evet. 2,5 bardak toz şekerimizi döktük. Bunun olmazsa olmazı ne arkadaşlar? Turşu ilacı. Evet. Bir çorba kaşığı, normalde bir çorba kaşığı turşu ilacımızı da içine döktük. Hepsi bu. Ondan sonra da tabii arıtma suyundan suyunu döküyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, arıtmadan da suyumuzu alalım. Suyunu tamamlayalım.
Evet. Köpürmeye, kabarmaya başladı. Evet. Bu beyaz üzümün aynısı, siyah da aynısı. Evet arkadaşlar, biraz daha eksik. Bu esnada kapağını kapatalım. Çevirelim. Şekeri altına düşsün. Evet. Bu şekilde bu esnada erimiş olur. Arkadaşlar. Evet. Çünkü suyu çok seviyorum. Bunun suyu çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani ben şeysinden çok, meyvesinden daha çok suyunu daha çok seviyorum. İşte turşumuz, üzüm turşusu kuruldu. 2 ay sonra falan dönür yavaş yavaş. 2 ay sonra yemeye başlanır. Evet. Bunları da aynısını yapalım. Şimdi arkadaşlar, üzüm turşu ilacımızı böyle gördüğümüz gibi atalım. Sonra şekerimizi getirelim. Burada şekerimizi burada yanımıza getirelim. Arkadaşlar. Evet. Alalım ölçümüz şeker. Aslında tam dolu olsa üzüm bu kadar şekere gerek yok. 1,5-2 tane de yeter ama ben suyu kuru olduğu için şimdi o üzüm şekeri az gelir. 2,5 da bu. Evet. Buna da suyunu dolduralım. Arkadaşlar şöyle getirelim. Arkadaşlar suyumuzu alıp getirelim. Direkt ben içine alsın. Evet. Bu da siyah üzümü bulduk. Aynı yani. Siyahla beyaz aynı. Evet. Su doluyor.
Evet, bir de küçük kavanoz kuruyorum. Bunu da deneme amaçlı yapacağım. Nasıl olmuş diye. Onu kısa zamanda yemek için. Evet. Evet arkadaşlar, suyumuz doluyor. Yani aslında çok basit. Turşu ilacı aktar ve eczanelerde satılıyor. Önemli olan o. Onu domatesleri de kullanıyor arkadaşlar. Domateslerin güzel durmasını sağlıyormuş. Ben hiç kullanmadım ama onu domateslere de kullanıyorlar. Size de tavsiye ederim. Evet. Bu da doldu. Ve tamam, kapatalım arkadaşlar. Yeter. Bu kadar yeter. Evet. Turşu kurmak bu. Bu kadar kolay. Önce aynı üzümlerden başlıyorsun temizlemeye, yıkamaya. Arkadaşlar bunu da ben karıştırayım bir. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Üzüm turşumuzu da izlemiş oldunuz. Diğerlerini de artıcıdan suya aldıktan sonra ben onları da yaparım. Üzüm turşumuz bu arkadaşlar. Teşekkür ederim.